Evet, Rüstem Başkan'la da konuşalım. Yani o da zaten bunların detaylarını çok iyi takip ediyor.
Hı hı.
Ama benim oradan aldığım hava, yani bu daralmayacaklardan filan falan, işler kötü gidiyor havası var.
Peki. Sayın Rüstem Çetinkaya, Tim Maden Sektör Kurulu aynı zamanda İMİB Başkanı. Günaydın efendim, hoş geldiniz.
Günaydın, iyi yayınlar Hakan Bey, iyi yayınlar Barış Bey.
Çok teşekkür ederiz. Mesela sıcağı sıcağına burayla bir başlayalım isterseniz. Sizin tarafta hem üretim hem ihracat nasıl gidiyor?
Evet,
Hakan abi ayağının tozuyla geldi. Beklentilerini de ifade ediyor, deneyimlerini de. Ne dersiniz, dinleyelim sizi.
tabii. Paralel ilerliyor, sizi dinliyorum son 5 dakikadır. Bizim tabii iki tane ana pazarımız var. Bir tanesi Çin, diğeri de Amerika. Yani toplam maden ihracatının %40'ını Amerika ve Çin oluşturuyor. Çin'deki durumda malum ciddi bir inşaat piyasasında daralma var. Artı emtia fiyatlarının da, yani en büyük alıcılardan bir tanesi Çin olduğu için emtia fiyatları da geri gelmeye başlayınca özellikle metalik fiyatları da Çin'den kaynaklı geriye gelmeye başladı ve yani Çin'deki deflasyonla birlikte aslında şu anda müthiş bir daralma var. Çin de beklentilerini daraltıyor. Biz tabii oraları çok fazla takip ediyoruz. Geri Amerika'yı ve Çin'i, çünkü bu ikisi eğer bir ivme kazanırsa biz de ivme kazanıyoruz. Tabii ki de Avrupa bölgesi de bizim ürün sattığımız pazarlardan üçüncü sırada geliyor. Bu ikisinden sonra üçüncü sırada Avrupa Birliği geliyor. Ancak orada da evet beklentiler ve bizim şu ana kadar aldığımız görüntü benzer şekilde. Yani sadece 2024 değil, aslında 2025 yılıyla ilgili de konuşmak gerekirse orada da gene daralma ya da benzer şekilde yavaş bir ivmeyi biz de öngörüyoruz açıkçası. Zaten şu anda ihracat rakamlarımıza da bu yansıdı. 6,5 milyar dolar geçen sene bir ihracat yapmıştık. Şu anda bu sene sonu 5,5 milyarla sona erecek gibi gözüküyor. Yani bir önceki senenin rakamına geri geliyoruz yavaş yavaş. İçeriğine baktığımız zaman bizde 3 ana kalem var biliyorsunuz. Doğal taşlar, endüstriyel mineraller ve metalik madenler. Hepsinde kalem kalem incelediğinizde muhakkak bir gerileme var. Peki bu gerilemenin içeriğinde miktarsal mı, birim fiyat mı olarak baktığımızda özellikle metalik madenlerde ikisinin birden olduğunu görüyorduk. Çünkü bazen şöyle olurdu bizde, metalik madenlerde siz aynı miktarda ihracatı yapmış bile olsanız metaliklerdeki o Londra Metal Borsası'nda belirlenen fiyatların artışı ve azalışıyla sizin ihracat rakamınız şekillenebiliyordu. Ama şu anda görüyoruz ki hem miktarsal olarak hem de değer olarak metalik madenlerde de ciddi bir düşüş var. Bu aslında pek beklenmiyordu. Yani özellikle mesela bir bakır fiyatlarının muhakkak 10 bin dolarların üzerinde bir seviyeler öngörülüyordu buralara 2023'e geldiğimizde. Ama beklenmeyen bir şekilde örneğin bakır fiyatı dahi şu anda 10 binin altında 8500 seviyelerinde geziyor. Genel olarak durum şu anda böyle.
Doktor Bakır da derler, büyümenin aslında önemli bir göstergesidir.
Çok doğru.
Evet.
Çin'de bu yavaşlama beklentileri konuşulurken Bakır da bir türlü kafasını yukarıya kaldıramamış görünüyor. Hakan abi var mı Rüstem Bey senin?
Var bir iki sorun var ama özellikle bir sonrasında bir şu Şile killerini ve kumunu sormak istiyorum başkana. Çünkü geçenlerde Eskişehir'de bu endüstriyel ham madde tedarikiyle ilgili Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde çok önemli bir toplantı vardı. Oradan edindiğim bilgilere başkanım ne diyor onu merak ediyorum. Ama onun öncesinde şimdi bu euro dolar paritesinde de euro aleyhine bir gelişme bekleniyor Barış, gördüğüm kadarıyla.
Evet, HSBC 1.02 bekliyor. Önümüzdeki yılın ortası.
1.02 dedi. Ama hepsi diyor. Nomura'da diyor, öbürlerinde diyor, hepsi diyor. Bu bizim ihracatımızı özellikle maden tarafını nasıl etkiler diye başkanım nedir acaba diye.
Hatta belki kuru da eklesek mi sorunun kenarına?
Lütfen.
<laughs> Dolar TL'deki hareketi. Buyurun.
Peki, çok yönlü. Şile'den mi başlayalım, kurdan mı başlayalım?
Soracağım. İsterseniz dolarla başlayalım. Şile'yi sonra soracağım başkanım.
Şöyle bizim çalıştığımız bölge ağırlıklı dolar üzerinden, yani euro kurunu daha az kullanıyoruz biz açıkçası. Dolayısıyla Avrupa bölgesine sattığımız ürünler ağırlıklı bizim şu anda Romanya, Bulgaristan'da bazı uç ürünlerin işlenmesi noktasında alıcılarımız var o noktada. Onların alış fiyatları euro üzerinden şekilleniyor ama biz ağırlıkla dolar tarafında kalıyoruz. Ama şimdi bunun içerisine kuru da kattığımız zaman şöyle bir durum var. Maalesef bizim şu anda birim fiyatlarımız arttı. Neden? Biz zaten enerji yüksek bir sektörüz. Yani akaryakıt ve enerji üzerinden en önemli iki tane kalemimiz, daha sonra da işçilik geliyor. Ve bu ikisi de her geçen gün şu anda zamlanıyor ve bu anlamda baktığımız zaman dolar bazındaki maliyetlerimiz artmış vaziyette. Peki soru şu, bu dolar bazındaki artışı biz kendi satış fiyatlarımızın üzerine yansıtabiliyor muyuz? Cevap hayır. Her ne kadar Avrupa'da, Amerika'da enflasyonist bir ortam olsa da kendi iç ekonomilerinde bu enflasyonu kabul etmiş olsalar da enteresan bir şekilde bizim ülkemizden gelecek olan fiyat artışlarını reddediyorlar. Bu da şu anda üreticimiz, ihracatçımız üzerinde müthiş bir baskı oluşturuyor. Aslına bakarsanız karlılıklar ya başa baş noktasına gelmiş vaziyette ya da yok denecek kadar az. Yani müthiş bir sıkışma, daralma var. Şimdi ihracatçı bir yol ayrımında. Yani ya zam yaparak belli müşterilerini, belli kayıpları kabul edecek ve karlılığa odaklanacak ya da eski sistem devam edecek. Eski sistem devam ettiğinde ise bir finansman açığı ortaya çıkmaya başlıyor. Yani artık belki minik bir karla ama bu sefer de vadeler geriden geldiği zaman da bunu finanse edemez hale geliyor. Böyle bir kıskacın içerisinde ama ben Şimdi ekonomi politikasını Sayın Mehmet Şimşek'i dinlediğim zaman da bu sıkılaşmada, bu disiplinde bizi aslına bakarsanız katma değerli ürün üretmeye, yani kar odaklı çalışmaya iten bir sistem görüyorum ben. Açıkçası benim kendi yorumum bu şekilde. Sektörden ciddi şekilde bu maliyetleri ne yapacağı soruları var. Hala sektör fiyat artışına kendini hazırlamış değil açıkçası. Yani bu açıdan bakıldığında zor bir dönem. 2024 kesinlikle karlılıkların, yani 2023'te de öyleydi zaten. Aslında seçimden önce herkes bir kur beklentisi içerisindeydi. Yani müşteriyi küstürmeyelim. Biz bu düşük kurla da fiyatları değiştirmeden müşteriyi elimizde tutalım anlayışı içerisindeydi. Sonra seçimden sonra ilk 5 ayda seçimden sonra kurlar düzeldi ama maliyetler de aynı şekilde değişmiyor bakın. Yani burada hala ihracatçıdan yüksek kur bekliyor ihracatçı diyorlar. Çok öyle demek gerekmiyor. Rekabetçi kur ifadesini sürekli kullanıyoruz dikkat ederseniz. Yani bu kıskacın içerisinde bir seçim yapmak zorunda ihracatçı. Bu kadar söyleyebilirim. Bu <laughs> çok da fazla zam yapın diye sektöre söylediğiniz zaman başkan yap demesi kolay diye cevap alıyorsunuz tabii. Rakiplerimiz var. Rakiplerimizin fiyatlarına, yani biz sonuçta örneğin Doğaltaş'ta İtalya ve İspanya, Yunanistan'la yarışıyoruz. Onlara doğru yavaş yavaş yakınlaştığınız zaman da o zaman alıcı da diyor ki ben Türkiye riskini biraz daha rekabetçi fiyattan dolayı kabul etmiştim. Şimdi siz o fiyatlara yakınlaştığınızda çok tercih etmeyebilirim tehdidiyle karşılaşıyorsunuz. Tam bir kıskaç açıkçası.
Evet. Son Şile konusu galiba, değil mi?
Şile'yi çok kısa şöyle söyleyeyim başkanım. Şimdi bu Eskişehir'de şunu söylediler. Yani biraz dehşete düştüğüm için de onu yönetmek istedim size. Yani anladığım kadarıyla Şile kili özellikle yüksek mukavemeti nedeniyle seramik sektörü açısından çok kritik ve öyle böyle değil. Hani dışarıdan alalım ne yapalım kardeşim Şile'yi kullanmayalım dediğinizde 40'a 450 gibi arada fark var. Öyle ifade ettiler. 1,5 milyar dolarlık ihracatı olan seramik sektörünün çok zor duruma doğru gittiğini ifade ettiler. Öbür taraftan beni daha da şaşırtan 6,5 milyar euroluk geçen sene ihracat yapmış olan dökümcüler, Türk Döküm Sanayi dedi ki katılan temsilci arkadaş, vallahi 2024 birinci çeyreğinde bizim elimizdeki kum stoğu bitiyor dedi ve nasıl ne yapacağımızı da bilmiyoruz dedi. Başkanım.
Aslında Şile bölgesi şu anda madencilik sektörünün yaşamış olduğu sorunun çok güzel bir özeti. Nedir?
Madenler, Şile bölgesinde çok ciddi bir toplumsal tepki var. Yani Şile'ye gittiğiniz zaman o yeşil görüntünün içerisinde kil ocakları var ve bunları toplum istemiyor. Yani halk da istemiyor, belediye de istemiyor, kimse istemiyor. Ancak sizin de söylediğiniz gibi Şile bölgesinin özelliği nedir? Dünyada bir tek Ukrayna'da Donbas bölgesinde olan yüksek mukavemetli killerin olduğu tek ikinci bölge Şile bölgesi. Yani bugün büyük ebatta üretilen seramik porselenlerin böyle 150 santim, 300 santim üretilen porselenlerin tek tedarik noktası durumuna gelmiş vaziyette şu anda Şile killeri. Tabii ki Türkiye'de başka alanlarda killer de var. Yani Bilecik'te var, Bozüyük'te var, Eskişehir bu bölgede, bu havzada muhakkak killer var ama bu şekildeki özel bir kil bir tek Şile'de var. Ama bu anlamda hem toplumun tepkisi hem de Orman Bakanlığımızın getirmiş olduğu kısıtlamalar sonucunda bölge giderek daralıyor. Şimdi soru bu dediğiniz gibi, yani bunu ithal edelim diyorsunuz. İthal edeceğiniz yerde de savaş var şu anda. Yani öyle aslına bakmayın. Sadece parayı vermekle de olacak bir iş değil. Ve Türkiye'de gün geçtikçe de seramik sektörü de o büyük ebatlı yüksek mukavemetli killerin ihtiyacı olduğu üretim modeline doğru da geçmeye devam ediyor. Dolayısıyla yerin üstü yerin altı savaşından ziyade ikisini birlikte sürdürülebilir çevreci toplumla birlikte entegre bir madenciliği nasıl yapacağımızı konuşmaya bir an önce başlamamız lazım. Geliyoruz oradaki kuma. Orası öyle enteresan bir bölgedir ki üstte kum vardır, altta kil vardır. Hatta orası tam bir döngüsel sistemdir. Kumu alırsınız, kili alırsınız. Sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi gelir oraya, İstanbul'un molozunu atar. Yani sizin açmış olduğunuz alana molozu atar. Yani bir de öyle bir de kullanımı vardır sonuçta orada açılmış olan çukurun. En sonunda da orası rehabilite edilir. Peki kuma geliyorum. Kum dediğiniz gibi Türkiye'de özellikle Bursa bölgesinde yoğunlaşmış olan ve otomotiv sektörüne yedek parça üreten döküm sanayinin ana girdisi, yani o kuma döküyorsunuz ve çok özel bir kum o. Orası bakın şöyle fazla değil, bir ay falan değil, şöyle bir hafta Şile bölgesindeki kum üreticileri dursun, Bursa'daki dökümcüler durmak zorunda kalırlar. Abartmıyorum bu söylediğimi. O zaman ne olur? Otomotiv sektörü bir anda etkilenir. Bakın ikinci kullanımı da bunun cam sanayidir. Biz şu anda Mısır'dan kum ithal ediyoruz. Yani özellikle işte soda mesela şişeleri falan muhteşem biliyoruz. Büyük zeytinyağı, şarap, bunların hepsi şişe ihtiyacı var. Ve o da aynı bölgeden gene geliyor, oradan kullanılıyor. Bunların hepsinin çeşitli degregasyonları var. Bunların hepsi farklı alanlara gidiyor. Demek ki neymiş? Aslında toplumun bir ihtiyacıymış. Dolayısıyla önce toplumun ihtiyacını belirleyip bu ihtiyaca göre alanları belirleyip bunların da üretimini yapmak zorundayız. Sadece maden karşıtlığıyla bu iş olmaz. Aynen de söylediğiniz gibi Mısır bugün bize vermiyorum dediği anda herhangi bir siyasi gerginlikte bakın şişe üretemez duruma geliriz. Bu kadar aslında vahim, kritik durumlar var. Dolayısıyla hep söylüyoruz, Yeraltı zenginliklerimizin fakir bekçisi olmamalıyız. Bunları sürdürülebilir bir şekilde nasıl üreteceğimizi konuşmalıyız muhakkak.
Evet.
Sürdürülebilirlik önemli. Daha sonra rehabilite edilmesi doğanın çok önemli.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu tepkileri de belki bu şekilde karşılamak, onları dinleyip kendi, değil mi, öz eleştiri yapıp devam etmek lazım.
Ay, yol bulmak lazım, yol. Yani şimdi hakikaten öyle bir tepki oluştu ki Barış.
Hı hı.
Yani ne yapılsa bir yerde bir şey kazacağım dediğin anda herkes buna karşı bir cephe oluşturuyor. Ya tamam, tabii ki yani sürdürülebilir olmasını mutlaka sağlamak lazım.
Evet.
Madenci de bu sürdürülebilirliğe katkı verecek. Bunun yolu yok.
Doğru.
Ama bir akıl yolunu da bulmamız lazım. Ben çok tuhaf buldum, dehşete düştüm ya. Yani hakikaten 6,5 milyar dolar sen ihracat yap. Bununla ilgili ana ham madden, endüstriyel ham madden senin sene başında bitiyor olsun. Çok değişik bir durum.
Peki Rüstem Bey, çok teşekkür ederiz.
Dehşet.
Katkınız için kolaylıklar diliyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Rüstem Çetinkaya bizlerleydi. Tim Maden Sektör Kurulu'ndan ve aynı zamanda İMİB Başkanı.